Şifalı Bitkiler kitabı lansmanımıza hoş geldiniz diyorum. Evet, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Kaz Dağları'ndan Madra Dağı'na, Madra Dağı'ndan Kapı Dağı'na kadar birçok endemik bitki türümüz yetişmekte. Türkiye'de ilk olacak yine Tıbbi Aromatik Bitki Yetiştiricileri Birliği'ni biz şu anda kurma aşamasındayız. Buradaki amacımız şu: bu kadar değerli olan bitkilerimizi çiftçilerimiz boyutuyla da üretebilip sürdürülebilir hale geçirmek. Tıbbi Aromatik Bitki Yetiştiriciliği kursumuzu da biz pazartesi başlattık. Şu anda da kursiyerlerimiz Türkiye'nin çeşitli illerinden kursiyerlerimiz de burada mevcut. İnşallah hep birlikte bu değerli bitkilerimizi yetiştirip, yaygınlaştırıp değerini herkese anlatabilmek.
Biz yıllardır çalışarak bu bilgileri topladık. Biz bunları hazırladık, yaptık da bunun kişilere tanıtılması, değer kazanmasına Balıkesir Belediyesi ve başkanımız sebep oldu. Kendisine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Kaz Dağı'nı bu kadar değerli yapan taşıdığı endemik türler. Endemik ne demek? Sadece belli bir bölgede yetişen 32 tane lokal endemik türümüz var. Yani dünyanın hiçbir yerinde yetişmiyor. Sadece Kaz Dağı'nda.
Yani Kaz Dağları'nda şifa arama geleneği milattan önceki yüzyıllardan günümüze kadar gelmiş. Buranın bu kadar zengin olmasının nedenlerden birisi de burada çok fazla medeniyetlerin kurulmuş olması. Tüm bu medeniyetlerin bitki kullanım kültürleri birikerek damla damla işte Kaz Dağı ve Edremit Körfezi'nin bu zengin bitki kullanım kültürünü ortaya çıkartmış. Kitap hazır ama bunu piyasaya sürecek, halka anlatabilecek bizim gücümüz yok. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bu konunun arkasında olduğunu, gereken her şeyi yapacaklarını söylediler. Kitabın bu şekilde piyasaya sürülmesinde, halka mal olmasında emeği geçen Başkan Yücel Yılmaz Beyefendi'ye teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.